Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere kargolarım sonunda geldi. Gerçekten herhalde 3 aydır falan bu kargoları bekliyorum ve sonunda geldiler. <laughs> Bugün de bir kargo açılışı videosuyla daha karşınızda olacağım. Bunu sadece bir kere yaptım bu arada, bu kargo açılışı videolarını ve şu an camım yarım açık olduğu için otoparktan sesler gelebilir. Kusura bakmayınız şimdiden. Bugün de bunları açıyoruz. Bu bebeklerim geldi. Yemin ederim ki bu arada başlıktaki paranın, eğer parayı yazarsam, <laughs> videodaki kitap sayısıyla veya kitapların ucuzluğuyla hiçbir alakası yoktur. Ve bununla alakalı da bazı söyleyeceğim şeyler var. Ama önce şunları yere indirmek istiyorum. Şimdi bunu daha önce de söylemiştim aslında. Normalde bu kargoların kapaklarını açmayı planlamıştım. Açık duracaklardı. <laughs> Plan bu şekildeydi ama çok sevgili bir arkadaşımın özel bir isteğiyle <laughs> kargo açılımlarını videoda yapacağım. Hani en azından kapakları ben önceden açayım diyordum ama yok, videoda yapacağım. Çünkü bu istendi özel olarak. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bu kitaplara bir sürü para verdim. Ve YouTube'da da görüyorum herkes böyle şu kadar 1000 liralık bilmem ne alışverişim, şu kadar 1000 liralık şu alışverişim diye kapaklarına yazıyorlar. O insanların kanalına girip bakıyorum, işbirlikleri. Ondan sonra işte bilmem kaç bin abone, şu bu. Belli ki yani bir para var ortada. Şunu söylemek istiyorum. Buradan bu videoyu izleyen bütün, eğer olursa zengin, bu tarz videolar çeken insanlara bir yorumum var. Yiyorsa fakirken alın bunları. <laughs> Tamam mı? Yiyorsa bu parayı artık kitaplaradır, pop figürleredir, bunların hepsine, pop figür mü ya da bilmiyorum. Bunların hepsine bu parayı fakirken verin. O zaman görelim 2500 liralık şu alışverişim, işte 3000 liralık bilmem ne alışverişim, 5000 liralık şu alışverişim videolarını o zaman çekip gösterin. O zaman belki inanabilirim <laughs> bu alışverişleri ağlamadan yaptığınıza. Ama şu anda inanamayacağım ve ben de bu alışverişleri ağlayarak yaptım. Ben ödemememe rağmen. Ama yine de ağlayarak yaptım bu alışverişlere. Ve şimdi bu ağlayarak yaptığım ama aynı zamanda da mutluluk gözyaşlarıyla yaptığım alışverişi sizinle paylaşacağım. Emektar makasım <laughs> yine burada bu video için. Şimdi ilk küçük kargomla başlamak istiyorum. Zaten bu artık gelirken tövbe estağfurullah şeyler gelmiş başına. Ağzı yüzü yamulmuş durumda. Görüyorsunuz galiba, baksanıza. Gümrükte kontrol edildiği için mi acaba? İnşallah ki bir kitabıma zarar gelmemiştir. İnşallah yani. Şu an şu kadarcık görmek bile. Ne be? <laughs> Neden bununla doldurdunuz? Aman yarabbim. Çok heyecanlı. Şimdi öncelikle göstermek istiyorum. Gerçekten hep burada 3 tane kitap var. Bu 3 tane kitaba bile var. <gasps> Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Bunu buraya kim yerleştirdiyse bu aptal kutuya, Allah onun bin belasını versin. <laughs> Geri alıyorum. Vermesin. Şimdi beni falan bulur, Allah korusun. Ama bu kitabın ucunu, bu kitaba From Blood and Ash'i aldım. Çok mutluyum. <laughs> Bu kitap sonunda geldiği için şu ucuna bakın. Bunu var ya kim yaptıysa gerçekten inşallah onun da başına böyle bir şey gelir. Aklamıyor ki. Neyse bence siz anladınız ne olduğunu, sıkıntının ne olduğunu. İnşallah bunu kim bu hale getirdiyse onun da başına benim bu derece sinirimi bozan gibi bir şey gelir. Bilmiyorum, bedduamı şu an siz anlamadınız ama bu bedduam gitti gideceği yerlere. From Blood and Ash'i aldım. Bakalım birazcık inceleyelim. Bir şey diyeceğim, bu kitap sanki hasarlı gibi. <laughs> Gibi de değildi aynı zamanda. Neyse bilmiyorum. Çok güzel. Çok mutluyum. Zaten hani Jennifer'ı takip edenler ya da birazcık hani ne bileyim Instagram'dan ya da Tumblr'dan vesaire kitapları takip edenler From Blood and Ash'i bekliyordur diye düşünüyorum. Aşırı aşırı övülen bir kitaptı. Hani Enemies to Lovers falan filan var. O yüzden bu kitap için çok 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 meraklıydım. Ve sonunda geldiği için aşırı mutluyum. Hani anlatamam nasıl mutlu olduğumu. From Blood and Ash. Şimdi şunu göster. Faturam. Bakayım ne kadar. Bunu annem görmesin. Bu da ne kadar şey ya. 68 dolarcık. <laughs> Hani 68 dolarcık. Çarp onunla. Neyse ağlamayacağım. Çarpmayın onunla bu arada, o kadar yapmıyordu ben aldığımda da. <laughs> Ben aldığımda daha ucuzdu. Bu da, bunun adı neydi? Kingdom of Flesh and Fire. Bu da gene From Blood and Ash'in ikinci kitabı. Aslında üçüncü kitabını da alacaktım ama ona param yetmedi. <laughs> Bu yüzden sadece bu ikisini aldım. Bu da dediğim gibi o serinin ikinci kitabı. Bunun için de çok heyecanlıyım. Konusundan aslında bahsetmedim. Bahsedeyim bilmiyorum. Yani bir vampirimiz var anladığım kadarıyla. Bir kızımız var. Bu kızımız bir rahibe gibi bir şey sanırım ve bu vampir olan erkeğimizi öldürmesi gerekiyor. Gerçekten çok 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 meraklıyım. Jennifer'ın en iyi kitaplarından biri diye biliyorum. Çünkü her yerde övgüyle bahsediliyor neredeyse kitaptan. O yüzden çok çok meraklıydım ve gördüğünüz üzere bu da Kingdom of Flesh and Fire. Bunda abuk subuk bir şey yok. Allah'a şükür bu kitap iyi geldi. Bu kitabın başına bir şey gelmemiş. Ve bayağı da kalınlar yani. Bayağı kalınlar. 600 küsur sayfa ikisi de. Bir sonraki göreceğiniz kitap bir serinin ikinci kitabı aslında. Ve bu serinin ilk kitabını okudun mu İrem de ikincisini alıyorsun. Okumadım. Çünkü bu serinin ilk kitabı Chain of Gold, bu arada ilk kitabı şeyde vardı Arkadaş Kitap Evi'nde. Ben de dedim ki bu nasıl olsa Arkadaş Kitap Evi'nde var. Ben bunun olmayan kitaplarını hani önceden alayım. Bu kitabı illaki sipariş ederim diye düşündüm. Sonra birisi, ki o kişinin de beni izlediğinden şüpheleniyor, <laughs> gitti tek ellerindeki Chain of Gold'u benim sepetimden hopçuk diye alıverdi. Gerçekten yani çok kırıcıydı. Çok üzüldüm. Ama inşallah yakında onun ilk kitabının geleceğini düşünüyorum. Çünkü o kapağı gördükten sonra gerçekten Türkçesini almak istemiyorum. Yani belki Türkçesini de alabilirim bu arada. Burada yediğim lafları bir bir yutabilirim ama kapağı koyacağım size. Chain of Gold'un normal kapağını ve Artemis Yayınları'nın o kitabı basmayı tercih ettiği kapağını koyacağım. Gerçekten yani fecaat. Utanın kendinizden. Bunu da bir videomda daha söyledim ama burada da söyleyeyim. Çünkü bu videoyu daha önce atabilirim belki. Utanın kendinizden. Şimdi de Chain of Iron'ı göstermek istiyorum. Şu Şuna bakın sadece. Şu kapağın güzelliğine bakın. Çok güzel. Bu arada ikinci kitabın kapağı kesinlikle ilk kitaptan da daha güzel bana göre. Onu da söyleyeyim. Çok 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 güzel. Üçüncü kitap için daha hiç seri okumamama rağmen çok heyecanlıyım. Çünkü bazı spoilerlar aldığım için biliyorum az çok. Ama siz eğer bilmiyorsanız hani bu seriyle ilgili pek bir şey, onu da açıklayayım. Cehennem Makineleri serisi Türkçe çevrildi zaten. Ölümcül Oyuncaklar serisi de çevrildi. Biliyorsunuzdur bunları. Aynı zamanda Karanlık Sanatlar serisi de çevrildi. O seriyi okumayan insanlar için şu an bunun konusundan bahsedeceğim şeyler spoiler. Bu arada asla cümle kuramıyorum. Umarım ne dediğim anlaşılıyordur. Yani eğer o serileri okumadıysanız ve bir şey bilmek istemiyorsanız o serilerle alakalı bu kısmı şey yapın, atlayıverin. Cehennem Makineleri serisindeki Will ve Tessa'nın çocuklarını anlatan bir kitap. Yani bir sonraki generation'ı, bir sonraki nesli anlatan kitap. Chain of Iron. İçine de bakalım mı? Bakalım çünkü benim videom. Niye sanki karşımda biri varmış gibi sor. Evet, çok da bir numarası yok. <laughs> Hani gördüğünüz üzere <laughs> içi bomboş. Hani kenarı güzel ama <laughs> içinin nedense güzel beklemiştim. Ama olsun, dış kapağı çok güzel. Demek ki bunun o yüzden kimse iç kapağını göstermiyor. Bir sürü kitabın iç kapağını falan filan gösteriyorlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama kitabın da hiç iç kapağını ben görmemiştim. Hiçbir numarası olmadığı için iç kapağını göstermemeyi tercih etmişler. Şimdi bir sonraki. Ya çok güzel değil mi? Birazcık size yakından bakıverin. Bu arada kameram yapıldı. Sıkıntılıydı ve yapıldı ve şu an abuk subuk çıkıyormuşum gibi hissediyorum. Düzgün yapılmamış gibi hissediyorum. Burada bayağı kitap var Pandora'dan. Bu kitapları bu arada 3 aydır bekliyorum. Öbürküleri bu Amazon'dan aldıklarım bir ay falan bekledim. Ve bayağı pahalıya aldım. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Bekleyebiliyorsanız bekleyin. Burada bayağı kitap var. Emektar makasım burada işime yarayacak. Şunları keselim. Ama ilk kargoyu kolay açtım. Çünkü Allah belasını verdiği için onun <laughs> zaten buraya gelene kadar artık gümrükte neler yaşadıysa o kolay açıldı. Şunlardan bir kurtulmak istiyorum. Aşırı ağır ve pis bu arada. Ellerimi yıkayasım var. Yemin ederim ki bak bu ojeyi yeni sürdüm. Eğer bu bant <laughs> yapışır da ojem çıkarsa çok sinirlenirim. Burada bak bir şey diyeceğim. Bunun hani kalınlığını <laughs> görüyor musunuz bilmiyorum da normalde faturalar bu kadar kalın olmaz ama gerçekten 95 tane kitap aldığım için, yani abartıyorum da hani şimdi şeyden yurt dışından geldiği için hepsinin için ayrı ayrı belge düzenliyorlar. Lütfen artık bit ya. Allah'ım ya ne çok bantladınız. Neyse umarım kitaplar da düzgün korunmuştur bu arada. <laughs> Şu an sanki bunlar gerçek değil gibi. Geldiğine inanamıyorum bu kitapların. Evet bak burada bir çaba var. Bak ne kadar koruduklarını. Bak bu yeşil şey patlamış halbuki ama bunlar. Bu bir de daha şey yani. Daha bunlarla da korumuşlar. Ya Pandora sen işte benden onayı aldın. Benim onayıma gerçekten çok ihtiyacın vardı. Çünkü senden bir tek ben alışveriş yapıyorum <laughs> bence. Bu yüzden benden onayı aldın. Kaptın benden. Bu kitaplar bu arada şey bir de bak. Jele, buna ne denir? Plastiğe sarılı gelmiş. Bunları da açayım mı? Videoda 5 saat sürsün ben bunları açarken. Açacağım. <laughs> Açamıyorum. Halbuki tırnaklarım da bayağı uzun. Hah, açtım valla. Bu şey serisinin... Oha bayağı kalınmış bu kitap bu arada. Şurada görüyorsunuz. Şu.
Addicted to You serisinin devam kitaplarını aldım. Bir sürü devam kitabını aldım onun. Bu onlardan biri. Bunun detayına girmeyeceğim çünkü o videomu kimse izlemediğine göre o seri de kimsenin umurunda değil. Bu da gene o serinin bir kitabı. Ya bak, bu konuyla ilgili konuşabilir miyiz? Neden kapağı böyle erkekleri koyuyorsunuz? Şuraya da öpücük kondurmuş. <laughs> Hani neden? Bu kitaptaki insanların seviştiğini illa belirtmeniz gerekiyor mu? Hani ben otobüste kitap okuyorum, trende kitap okuyorum, ailemin yanında kitap okuyorum. Neden yapıyorsunuz bunu? Sorabilir miyim? Ki aynı zamanda bence kitabın albenisini de bozan bir şey. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim arkadaşlar? Yani bir yorumunuz var mı? Sizce neden daha çekici hale getirdiğini mi? Biz kızlar şimdi şu çocuğu gördüm ya burada buralarında öpücük izleri. Ben bunu daha mı çok almak isteyeceğim? Hani böyle bir algı mı var ortalıkta? Ne düşünüyorsunuz? Sizin hani arzularınızı arttırıyor mu kitap almak konusunda böyle erkekleri kapakta görmek? Ben açıkçası kapaklarda özellikle yüz görmekten hoşlanmıyorum. Yani surat görmekten hoşlanmıyorum özellikle. Çünkü biraz benim böyle algılarımı kapatıyor. Hani ben o baş karakteri kendim hayal etmeyi isterim yani. O yüzden de hoşuma gitmiyor. Açalım. Ya bu keşke kitapların hepsini de jelatinlemeseydiniz. Jelatin de değil de bunun adı, plastiklemeseydiniz. Yemin ederim ki açılmıyor. Pastan tırnaklarım daha çok işe yaradı. Bu kitabı da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Eğer hani bu Bookstagram'ları falan takip ediyorsanız. Bu da Touch of Darkness'ta. Evet. Bu da bir Persephone adı böyle mi okunuyor ve Hades retelling'i. Bunun için de gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü ben bu Hades ve Persephone hikayelerini tekrar tekrar okumayı çok seviyorum. Hatta Bahar Tanrıçası diye de öyle bir kitap vardı. Belki okumuşsunuzdur. Bayağı güzeldi. Ama bu seri daha iyi diye duydum. Ve hani bayağı yani bir seri, hani Hades'in de ağzından anlatılan kitaplarını çıkaracak yazar. Yani toplamında Hades'in kitapları da dahil olursa 8 kitaplık, 7 kitaplık falan bir seri olacak. Bu yüzden gerçekten çok meraklıydım bunu okumak için de ve ilk kitabını satın aldım. A Touch of Darkness görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Asla netlemiyor. Yemin ederim ki kamera düzeldi de. Düzeldi mi acaba? Ay yeter be! <laughs> Yeter. Bu kitapların hepsini çok merak etmiştim de hepsini de jelatinlemişler. Ve buna jelatin demeye devam edeceğim ölene kadar. Bir de bunları yere atıyorum şimdi. Hepsini bir de yerden toplamakla uğraşacağım. <laughs> İrem tek derdimiz buydu. <laughs> Bu da git. Git be. Bu da A Game of Fate. Bu da şeyin gene Hades'in ağzından anlatılışı. O A Touch of Darkness'ın Hades'in ağzından anlatılışı. Niye hiç okumadığım kitapların böyle 10 kitabını birden sipariş ettim bilmiyorum. Belki de beğenmeyeceğim değil mi? Ama beğenmek zorundayım çünkü bunlara çok para verdim. <laughs> Beğenmemek gibi bir şansım yok. Görüyorsunuz. A Game of Fate. Bunlar inceymiş bu arada. Neyse zaten çok da şey beklemiyordum. Bu arada az önce gözüm bir şeye takıldı şöyle yaparken. Güzel bir sahne <laughs> bekliyor. Bir tek cümle gördüm. <laughs> Bugün herhalde bu kadar gülmemin sebebi okulumun bitmesine bir hafta kalmış olması. Yani bir hafta sonra okulum bitiyor. Sınavlarım da 2 hafta sonra falan bitiyor. Yani Haziran'ın ikinci haftasında bitiyor. Yani ona 2 hafta, okulun bitmesine bir hafta var. Bu yüzden sanırım birazcık heyecanlıyım ki yalan söyledim. Haziran'ın 3. haftasına doğru bitiyor. Sonra da güzel şeyler beni bekliyor. <laughs> O yüzden Heyecanlıyım bayağı. Yemin ederim ki var ya o kadar daraldım ki şu an bu kitapları açarken kitapların hepsini jelatinledikleri için. Video bitse de bütün kitapların sonunu okusam. <laughs> Bunu bir tek ben mi yapıyorum bu arada? Kitapların son cümlelerini okuyorum. Hani en az son cümlelerine ya da son kelimelerine, eğer bir kitabı yeni aldığımda mutlaka son cümlesine ya da son kelimesine bakıyorum. Bu hastalıklı huy bir tek bende mi var yoksa aranızdan oje yaptım kitabı. Aranızdan bunu yapanlar var mı? Yorum olarak yazabilirsiniz. Buraya kadar katlandıysanız. <laughs> Ne katlanma be. <laughs> Ay bugün niye böyleyim ya gerçekten. Normalde arkada arkadaşlarım olunca böyle gevşek oluyorum. Ama bugün kendi gevşekliğim üzerinde. Rogue Princess. Princess. Bu kitap da bir tövbe estağfurullah olmuş ve çok kalitesiz. Ama kapağı çok güzel. Bu da bir bu arada Cinderella retelling'i. Hani aynı zamanda da böyle uzay gemileridir, şudur budur. Hani bayağı iyi bir retelling ve böyle birazcık Cinderella'nın yerinde de prens varmış gibi sanırım. Böyle bir şey bükmüşler. Cinsiyet bükmüşler. Yani gayet güzel olacağını düşünüyorum bunun da. Zaten okuyunca da bunların illaki yorumlarını çekerim. Evet azalıyor. Ben bunu aşağı alayım mı? Çünkü sinirim bozdu. Ama almayacağım. <laughs> Yine bu hiç kimsenin umurunda olmayan kitaplardan bir tanesi. Diğer kitaplar ne kadar umurunuzda bilmiyorum ama bunun olmadığını anladım çok net. Kitaplar bayağı kalınmış bu arada bu kitaplar. Çünkü ilk iki kitap bak görüyor musunuz bilmiyorum ama zaten yorumunu da yapmıştım. Aşırı ince ama bu kitap bayağı kalın. Bu da gene bu Addicted to You serisinin, yani daha doğrusu Calloway kardeşlerdi sanırım o serinin devamı ama Addicted dünyasında geçtiği için. Bayağı kitap aldım. Burada minik bir dağ oluşuyor. Çok mutluyum. Bunu göstereyim. Bakın ben bu kitabı bayağı merak ediyordum ve şu an ciltli geldiği için de çok memnun oldum. Çünkü çok bayağı pahalıydı. Yani o yüzden zaten ciltli gelmekten başka şansı yoktu bu kadar pahalı bir kitabın ama incecikmiş. Keşke buna bu kadar para vermeseydim. <laughs> Hiçbir anlamı yokmuş yani. Ama neyse. Gayet bunu kaçak yollarla ya da online olarak okuyabilirmişim. Ama aldık artık. Bu kitap da bu arada şimdi göstereceğim kitap da bir Enemies to Lovers ve bunu da görmüşsünüzdür. Hatta okumuş bile olabilirsiniz. Ve bayağı da güzel. Şöyle. Ve bu kitapların hepsi de kafam kadar bu arada. Shadows Between Us görüyorsunuz. <laughs> Bunun iç kapağı bakalım anormal mi, güzel mi? Yoksa gene dümdüz bir şey mi? Neden abi? Neden? Neden iç kapakları böyle? Bizim iç kapaklarımız çok, özellikle Pegasus'un, bak Pegasus'u hani sevmem çok. Ama Pegasus'un iç kapakları gerçekten çok güzel oluyor. İşte yabancı yayınların iç kapakları aşırı güzel oluyor. Bu da bir Enemies to Lovers kitabı. İncecik bir şey. Buna keşke o kadar para vermeseydim. Şu an çok pişmanım. Kızımız baş karakteri öldürmek için sanırım gene bir görevi var. Bakalım öldürebilecek mi? Zannetmiyorum. <laughs> Hiçbir enemies öldüremedi daha önce. Hiçbir enemy öldüremedi ama bakalım, bunun için de heyecanlıyım. Ama bir yandan da pişman oldum. Bunun arkasına yazan kitaplar var. Bu kadının korsan serisi var. Bunun için de meraklıydım da onu alamadım artık. Çok fazla kitap aldığım için. Bunu da gidiyor. Defol git buradan. Evet şimdi Ha bunu neden sarmadınız? Bunun Allah belasını. <laughs> Hani bu cep boy diye mi sarmadınız? Bu da bu işte J.R. Ward'un kitaplarından bir tanesi de Kara Hançer Kardeşliği serisinin. Burada da gene aynı hikaye benim başıma geldi. Arkadaş kitap evinde bu serinin kitapları var. Ve ben de dedim ki hani orada bunun olanları da almayayım, devamını alayım dedim. Çünkü oradakiler daha ucuz tabii ki. Sonra onları da sepetimden alıverdiler ben bekletirken. Yani üzgünüm birazcık. Ama alırım yakında. Revenge'in kitabıydı sanırım. Bu kadın da İngilizce kelimelerin aralarına H ekliyor. Sonra onları isimmiş gibi yazıyor. Revenge'i de Revenge diye yazmış. <laughs> Sanki bir isim olabilirmiş gibi. Eleştirimi de yapayım. Yani kötü değil de hani yaratıcıyım yaratıcıyım diye de <laughs> gezmeyin. Bu da gene Lover Reborn. Bu bu arada Torment'in hikayesi. Bunu da şeyde bak Torment de şey, ona da öyle yapmış. Şu an fark ettim. Torment diye de bir kelime var. Ama bu hani Torment. Yani Thor, tanrı olan Thor gibi Thor. Neyse bu da onun hikayesi. Onun biliyorsunuz acı bir sonu vardı seride. Eğer okuduysanız eğer 3. kitapta sanırım başına geliyordu bu olay. 3'te geliyordu galiba. Bir acı bir olay yaşanıyordu. Bu yüzden bunun kitabı için de heyecanlıyım. Genelde şeyi sevmiyorum bu arada. Sevdikleri insanlar ölünce... <laughs> Neyse artık. Şey düşmemiştir umarım. Şöyle düşüyorlar ya ve kapak falan yamuluyor. Öyle düşmemiştir umarım. Bunu artık yere alıyorum. Bu kitabı daha büyük zannetmiştim. Şu an elime aldığım kitabı. Ama değil. Bu da çok heyecanlı olduğum kitaplardan bir tanesi. Zaten farkındaysanız her kitap için heyecanlıyım. Invisible Life of Addie LaRue. Bu şeyin, Sihrin En Koyu Sonu'nun yazarının bir kitabı. Zaten bunu aldığımı söylemiştim önceki alışveriş videomda da. Invisible Life of Addie LaRue. Bu da ölümsüzlük için biriyle anlaşma yapan bir kızın hikayesi ama sıkıntı şu ki kimse bu kızı hatırlamıyor. O anlaşmayı yaptığından dolayı. Yani tanıştığı insanlar onu bir süre sonra unutuyor gibi bir durum var galiba. Yani öyle duymuştum. Gerçekten çok meraklıyım bu kitap için de. Hatta yani birazcık spoiler belki ama eğer hani almak istemiyorsanız geçersiniz. Bu seriyle alakalı hani beni aşka inandıran replikler diye bir şey görmüştüm Instagram'da. Reels gibi bir şey görmüştüm hani. Orada mesela şey yazıyordu. Hani I remember you yazıyordu. Seni hatırlıyorum olarak. Çünkü bu kızı herkes unuttuğu için büyük ihtimal kızın love interest artık ona seni hatırlıyorum diyor galiba. Yani bayağı romantik bir şey. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani kitabın ana konusu tabii ki romantizm değil. Hani bu kızın yaşadıklarıyla alakalı bir şey daha çok. Bak bunun iç kapağı güzel. İşte ben bundan bahsediyorum. İşte bundan bahsediyorum. <laughs> Hani iç kapağına niye düz renk yapıyorsunuz? Ay benim bu arada en çok beklediğim üçlemeler en sonda. Bu da yine bu arada Addicted dünyasının gene bir kitabı. Bu da bayağı kalın. İki kitap niye o kadar inceydi? Allah. Ama bak kapakta şey yazıyor. Best Friend yazıyor. Lovers yazıyor. Burada da Loners yazıyor. İş bu kitapta ayrılmıyorsunuzdur. Yoksa üzülürüm. Ama ayrılacaklarını zannetmiyorum. <laughs> Sonunu okuyormuşum burada. Neyse bu da gene o Addicted serisinin 3. kitabıydı galiba. Bir sonraki seri benim en heyecanlı olduğum seriydi gerçekten. En çok merak ettiğim de kitap serisiydi. Bir arkadaşım var. Tumblr üzerinden tanışmıştık kızla. Onunla konuşuyorduk ve o önermişti bana bu seriyi. Sonrasında da zaten bir sürü insan okuduğunu gördüm. Bazı insanlar içindeki dark içerikten dolayı çok rahatsız olmuşlar. Ama ben yani her zaman böyle karanlık şeyler okumayı severim.
<laughs> Bu yüzden çok rahatsız olacağımı düşünmüyorum. Ama bakalım, bu seriyi de göstermek isterim. Bu da küçücük. Bu küçük kitaplara o kadar para verdim. Yemin ederim içim o kadar acıyor ki şu an. Ama bir yandan da acımıyor. Abi bir şey söyleyeceğim. Ekstra hikaye dahil yazıyor kapakta. Buna çok sevindim. Ekstra hikayeyi kaçak yollarla bulmaya çalışacağım diye canım çıkacaktı yoksa. Çünkü almadan önce, kitapları satın almadan önce araştırmıştım. Ve serinin hani ekstra bir hikayesi olduğunu biliyordum. Böyle hani şey diye çıkartıyorlar ya, birinci kitap, ikinci kitap, iki buçukuncu kitap, üçüncü kitap. O iki buçukuncu şeyi okumak zorunda olmuyorsun. Ama okuyunca da genelde hoşuna gidiyor. Bu seride de gene böyle bir durum vardı ve bu yemin ederim ki açılmıyor. Az önceki lafımı da tamamlamadım ama ne dediğimi de unuttum. Captive Prince, baya baya Prince Prince. İncecik görüyorsunuz. Ama bu kitabı almam gerekiyordu. Çünkü baş karakterlerimiz gay diye biliyorum. Yani gay değillerse de belki biseksüellerdir ama bir şey. Erkek ya erkek romance hikayesi. Bununla ilgili benim böyle okuduğum sadece tek bir tane kitap var. O da Asla Vazgeçme. Bahsetmiştim zaten. Sadece o kitabı okuduğum için de bu şekilde bir içeriği olan böyle kitaplar okumaya daha çok meraklıydım açıkçası. Bir de şey okudum. Bu Melek kitabını okudum. Kırmızı Büyü yazmalarını okudum. Yani eşcinsel çiftlerin olduğu, onların bakış açısından anlatılan kitapları okudum ama hiç böyle ana karakter olarak o Asla Vazgeçme dışında okuduğum bir kitap yoktu. Bu yüzden de açıkçası bu kitap için heyecanlıyım. Şöyle Captive Prince'de göstereyim. Baya güzel. Bu da sanırım Enemies to Lovers'ımsı bir şey bu arada. Öyle duydum. Bunu neden? Peki neden? Hani bana anlatsanız. <laughs> Bu neden böyle? Bu neden hazır çıkmış durumda? Bu da ikinci kitap mı? Üçüncü kitap mı? Heh, Book 2. Kocaman şurada Book 2 yazıyor. Bak yine siz bunu görmüyorsunuz çünkü odaklamıyor asla kamera ama Book 2 yazıyor kocaman. Ve ben şey diyorum, üçüncü kitap. <laughs> Evet İrem, üçüncü kitap. Ve bu alışverişin sonuncu kitabı. Ay, bu direkt yırtılıyor. Heh. Bunu da tövbe estağfurullah bantladıkları için direkt yırtıldı. Bu da şey King's Rising. Bu serinin, Captive Prince serisinin üçüncü kitabı. Şöyle göstereyim. Bu kalınmış bak. Genelde son kitapları hep kalın yapıyorlar. Bunu bir tek Rick Riordan yapmadı. Son Olimposlu çok kalın değildi. Aynı zamanda Olimpos'un kanı da çok kalın değildi. Hani serinin son kitapları ama genelde serinin son kitaplarını hep en kalını yapıyorlar yazarlar. Ki bu durumdan gayet memnunum. Şöyle göstereyim bu kitabı da. Bu da son kitapta. Asla kamera odaklamadığı için. Yani kitapları ne derece görebildiniz bilmiyorum bu durumdan dolayı. Ama bu şekilde yani gayet heyecanlıyım. Bu kitapların hepsi için, özellikle bu Jennifer'ınkiler için çok ekstra ekstra bu heyecanım. Sizin de bu kitaplarla alakalı yorumunuzu duymak isterim. Hani duyduklarınız, okuduklarınız var mıydı aralarından? Hangisini daha önce okumamı önerirsiniz? Bu sorulara cevap verebilirsiniz yorumlarda. Bu şekildeydi bu video. Gerçekten bu Amazon kargosunu Pandora'yı beklediğim için bir gün beklettim ama ay işkence gibiydi. Bir de bir aydır bekliyordum ya, bir de hemen başlamak istiyordum kitaplara ve şu an önümüzdeki 3 gün kitap okuyamayacağım büyük ihtimal. O yüzden devamında da okuyamayabilirim, bilmiyorum. O yüzden hani ekstra beklemem gerekiyor artık bu kitaplara başlamak için mecburen. Yapacak bir şey yok ama o şekilde yani hepsi için çok heyecanlıyım. Yani From Blood and Ash sanırım en heyecanlı olduğum. Sonra da Captive Prince'i koyabiliriz buna sıralama olarak. Ama diğerleri için de gerçekten aşırı heyecanlıyım. Hepsini çok merak ediyordum. Çünkü mesela bu Addicted to You'nun çok böyle şey kilit bir yerde kalmıştı ikinci kitabının sonu. Bu yüzden yani ekstra meraklıydım falan filan, boşaltmaya devam ediyorum. Neyse bu şekilde yani videolarımı beğeniyorsanız beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz.
Daha çok böyle içerik görmek istiyorsanız yazın daha da sık video atabileceğimi düşünüyorum. Çünkü şimdi yaza giriyoruz. 3. sınıfta yoğun olacağım için bütün okuyabileceğim kitapları hani okuyacağım elimden geldiğince yazın ve videolarını çekeceğim hepsinin. Bu şekilde başka söyleyecek bir şeyim var mı? Yok. Eğer sizin bir video isteğiniz olursa bu kitabı oku işte falan filan derseniz bunların hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Bunları da söyledim galiba ya. Gerçekten çok unutkanım çünkü açlıktan hepsi. Ben şimdi gidip yemek yiyeceğim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.